Gülay'ın Mutfağı YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yapımı çok pratik, kabarma garantili, az malzemeli iki renkli bir kek yapacağız. Hem kakaolu hem sade, lezzeti harika. Benim sıklıkla yaptığım bu keki hepinize tavsiye ediyorum. Gülay'ın Mutfağı YouTube kanalıma abone olup bildirimleri açarak değişik sunumlarımı, çeşitli pasta, yemek ve tatlı tariflerimi, mutfağa dair her şeyi kanalımda bulabilir ve yeni videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Kekimiz için malzemelerimiz: oda sıcaklığında 3 adet yumurta, 1 su bardağı süt, 1 su bardağı toz şeker, yarım su bardağı sıvı yağ, 1,5 yemek kaşığı kakao, 1 paket vanilya, 1 paket kabartma tozu ve 2 su bardağı un kullanacağız. Kekimizin yapışmaması için bu şekilde granit bir kek kalıbı kullanıyorum. Kekimiz için öncelikle 3 adet yumurtayı kabımızın içerisine alalım. 1 su bardağı toz şekeri yumurtalarımızın üzerine ilave ederek beyazlaşıncaya kadar iyice çırpalım. Kabarmış ve iyi bir kek yapmak için şeker ve yumurtayı beyazlaşıncaya kadar güzelce çırpalım. Bu şekilde rengi beyazlaşmış, sanki krema kıvamına gelmiş şeker ve yumurtanın üzerine oda sıcaklığında 1 su bardağı sütü ilave edelim. Üzerine yarım su bardağı sıvı yağ da ilave edelim. Bu şekilde bir eleğin üzerine 2 su bardağı unu dökelim. Böylece kekimizin güzel kabarması için unumuzu havalandırmış oluyoruz. Eleğimizin üzerine 1 paket vanilya ve 1 paket kabartma tozunu da ekleyelim.
Bu şekilde unumuzu eleyerek kek hamurumuzun üzerine ilave edelim. Artık mikser kullanmadan bu şekilde bir kaşık yardımıyla bütün malzemeleri güzelce karıştıralım. Kek hamurumuzun kıvamını göstermek istiyorum size. Bu şekilde akışkan bir kıvamda olmasını sağlayalım. Kek kalıbımızı bir parça margarin ile güzelce yağlıyorum. İsterseniz sıvı yağ da kullanabilirsiniz. Yağladığımız kek kalıbımızın her tarafına bir parça susam serpiyorum. Siz sevmiyorsanız eğer susam kullanmayabilirsiniz. Hazırladığımız kek harcımızın yaklaşık yarısı kadar miktarını kek kalıbımıza dökelim. Kalan kek harcımızın üzerine 1,5 yemek kaşığı kakaoyu da ekleyerek iyice karıştıralım. Daha önce kek kalıbına döktüğümüz kek harcımızın üzerine kakaolu olarak hazırladığımız kek harcımızı da dökelim. Bu şekilde bir çöp şiş yardımıyla kekinize daireler çizerek şekil verebilirsiniz. Bu şekilde kek harcımız fırına girmeye hazır. Kekimizi daha önceden ısıttığımız 180 derece fırında yaklaşık 30 dakika kadar pişirelim.
Kekimiz pişti. Gayet güzel kabarmış. Fırından alıyorum. Biraz soğuduktan sonra ters çevirerek servis yapabilirsiniz. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve yorum yapmayı unutmayalım. Afiyet olsun. Gülay'ın Mutfağı YouTube kanalıma abone olup bildirimleri açarak birbirinden değişik sunumlarımı, çeşitli pasta, yemek ve tatlı tariflerimi, kısacası mutfağa dair her şeyi kanalımda bulabilir ve yeni videolarımdan haberdar olabilirsiniz.